Bu videomuzda paydası eşit olmayan kesirlerle toplama ve çıkarma işlemi yapacağız. Birinci örneğimizden başlayalım. Birinci örneğimizde ne diyor? 8 tam 4 bölü 7 artı 4 tam 5 bölü 21. 21 7'nin 3 katına eşit. 8 tam 3 kere 4 12 bölü 3 kere 7 21 artı 4 tam 5 bölü 21 eşittir. 8'de 4'ü topladık 12 tam. 21'i yazdık. Paydalarda ortak paydadan bir tanesi yazılır. 12 5 daha 17 yapar. 12 tam 17 bölü 21. Alttaki örneğe bakıyoruz. 6 tam 3 bölü 8 artı 2 tam 1 bölü 24. 24 8'in 3 katına eşittir. 6 tam 3 kere 3 9, 3 kere 8 24 artı 2 tam 1 bölü 24. 6 tamla 2 tam toplarsam 8 tam. 24'ü yazıyorum. 9 1 daha 18 tam 10 bölü 24. 7 tam 5 bölü 6 artı 3 tam 8 bölü 18. 18 6'nın 3 katına eşittir. 7 tamı yazdım. 3 kere 5 15. 3 kere 6 18 artı 3 tam 8 bölü 18 eşittir. 7 ile 3 tamı topladım 10 tam. Paydayı yazdım. 15 8 daha 23 10 tam 23 bölü 18. Burayı siliyorum. 10. soruya geldik. 10. soruda 13 tam 5 bölü 10 artı 7 tam 8 bölü 30. 30 10'un 3 katına eşit. 3 ile çarpıyorum. 13 tam yazdım. 3 kere 5 15, 3 kere 10 30 artı 7 tam 8 bölü 30 eşittir. 13 ile 7 tam toplarsam 20 tam. Paydayı yazdım 30, 15 8 daha 23. 20 tam 23 bölü 30. 16 tam 9 bölü 11 artı 1 tam 3 bölü 44. 44 11'in 4 katına eşit. 6 tam 4 kere 9 36, 4 kere 11 44 artı 1 tam 3 bölü 44. 6 tamla 1'i topladım 7 tam. 44'ü yazdım paydadan bir tanesini. 36 3 daha 39. 7 tam 39 bölü 44. 5 tam 12 bölü 42 artı 2 tam 1 bölü 7. 42 7'nin 6 katıdır. 5 tam 12 bölü 42'yi yazdım. Artı 2 tam 6 kere 1 6, 6 kere 7 42. 5 tamla 2 tam topladım 7 tam. 12 ile 6'yı topladım 18. 42'yi yazdım. 7 tam 18 bölü 42. Şimdi çıkarma işlemiyle de ilgili bir iki tane örnek yapalım.
Evet. 8 tam 4 bölü 7 eksi 4 tam 5 bölü 21. Paydalarını ne yapalım? Eşitleyelim. 21 7'nin 3 katına eşit. 3 ile eşitliyorum. 8 tam 3 kere 4 12 bölü 3 kere 7 21 eksi 4 tam 5 bölü 21. 8 tamdan 4 tam çıkarsa 4 tam kalır. 21'i yazdım. 12'den 5 çıkarsa 7. 4 tam 7 bölü 21. 6 tam 3 bölü 8 eksi 2 tam 1 bölü 24. 24 8'in 3 katıdır. 6 tam yazdım. 3 kere 3 9. 3 kere 8 24 eksi 2 tam 1 bölü 24. 6 tamdan 2 tam çıkarsa 4 tam. 9'dan 1 çıkarsa 8. Paydayı yazdım. 4 tam 8 bölü 24. 7 tam 5 bölü 6 eksi 3 tam 8 bölü 18. 18 6'nın 3 katına eşit. 7 tam 3 kere 5 15. 3 kere 6 18 eksi 3 tam 8 bölü 18. 7 tamdan 3 tam çıkarsa 4 tam, 15'ten 8 çıkarsa 7, 18 paydayı yazdım. 4 tam 7 bölü 18. 8 tam 7 o 7 bölü 15 eksi 3 tam 8 bölü 30. 30 15'in 2 katına eşittir. 8 tam 2 kere 7 14, 2 kere 5 30 eksi 3 tam 8 bölü 30. 8 tamdan 3 tam çıkarsa 5 tam, 14'ten 8 çıkarsa 6 bölü 30, 5 tam 6 bölü 30. Şöyle bakıyorum, 4 tam 3 bölü 5 eksi 1 tam 13 bölü 20, 25'in 4 katına eşit. 4 tam 4, 4 kere 3 12, 4 kere 5 20 eksi 1 tam 13 bölü 20. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bir şey var. O da şu. 12'den 13 çıkmaz. Öyleyse bir tam alacağım. Burası 3 tam kalacak. Şöyle yazıyorum 20'yi. Bir tam payda kadardır. 20, 12 daha 32 yapar burası. Eksi 1 tam 13 bölü 20. 3 tamdan 1 tam çıkarsa 2 tam kalır. Payda değişmez. 32'den 13'ü çıkarırsam ne kalır? 19 kalır. 12'den 3 çıkarsa 9, 2'den 1 çıkarsa 1. 2 tam 19 bölü 20. Şimdi başka örnekler varsa başka örneklere de bakacağım. Hani farklı örnekler varsa.
49 bölü 6 eksi 6 bölü 18. 18 6'nın 3 katına eşit. 3 ile 49'u çarpacağım. 3 kere 9 27. 3 kere 4 12. 2 daha 14. 147 bölü 3 kere 6 18 eksi 6 bölü 18. 147'den 6 çıkarsa 141 bölü 18 kalır. Buradan da bir örnek yapalım. 12, 20, 24 12'nin 2 katına eşit. 9 tam 2 kere 5 10, 2 kere 12 24 eksi 7 bölü 24. 9 tamı yazıyorum. Ondan 7 çıkarsa 3 bölü 24. Şuraya bakalım 22'ye. 12 4'ün 3 katına eşit. O da eşittir. 45 bölü 12. 3 kere 15 45. 3 kere 4 12 eksi. Bunu bileşik kesre çevirelim. 12 ile 1'i çarptık 12, 3 daha 15 bölü 12. 45'ten 15'i çıkarırsak 30 bölü 12 olur. 32. soruyu yapalım. 24'ün 5 katına eşit. 5 ile 25'i çarparsak 125 yapar. 5 ile 4'ü çarparsak 20. 3 bölü 20 eşittir 122 bölü 20. 125'ten 3 çıkarsa 122 kalır. Yine farklı sorular var mı ona bakıyorum. Bundan sonraki konumuzda kesirlerde model kurma var. Toplama işlemi model kurarak gösterme gibi. Bu konuyu anlatacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.